Arkadaşlar bisikleti yerine koydum. Ne problem var gene? Sibop kapağı yok bisikletin. Atmış kendini ve ben hiç oynamadım böyle. Tekerlekle niye oynayayım ki ben? Güne çok güzel başladık. Saat 12.01 suları. Giyiniyorum. Bugün gideceğim, sibop kapağını halledeceğim. Bisikletle alakalı Sibop'la mail atmıştık 2'de. Ona dönüş sağladılar. Çok üzgünüz falan. En yakın zamanda bayimize gelin ve çözmeniz dilekleriyle falan filan bir şeyler zırvaladılar. Onun haricinde farları yaptın mı diye sorarsanız farlarla alakalı mail geldi. Adamlar dedi ki pil çalışırken farlar otomatik olarak açılıyormuş. Vay be. Yani ben bunu hakikaten bak ilk tepkim bu olmadı. Ne oldu biliyor musun tepkim? I will, ne dedim? I will fuck your company dedim ya. Gerçekten. Yani ben çok kusura bakmayın, çok özür dilerim. Ben zannettim sizin bisiklet tüple çalışıyor. Tüple gidiyorum geliyorum yani. Onun için aldım zaten onu. Onun için para veriyorum o kadar. Ya pil oğlum, pil dediği bataryadan bahsetmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Bak o maili buraya SS olarak koyarım. Bir bakarsınız yani. Abi bakalım, halledeceğim hayırlısıyla inşallah. Ben halledeceğimi düşünüyorum. Bugün birazcık daha kafamı daha yoğun düşünerek her şeyi yapmaya çalışacağım. En azından ya bir şeyleri bozmayayım, bir şeylere takılmayayım, anladın mı? Onun için birazcık kafayı daha iyi vermeye çalıştım. Ondan da sabahleyin kahveyle başladım. Normalde çay içerim, daha sonra gün içinde kahve veya içer içmem. Ama kahveyle açıp zihnimi daha berrak yapıp ne yapıyorsam her şeyi düşünerek yapıp bozmamaya, kırmamaya ya da gözümden bir şeyin hasarın kaçmamasını böyle ne bileyim bir şey yapmaya çalışıyorum yani. Bir şey yapmaya çalışıyorum.